Arkadaşlar video çekerken çok üzgünüm çünkü tabletime virüs girmiş. Yani gözüme bayağı yaş var, anlarsınız. Tabletime virüs girmiş. Yarın da telefoncuya götüreceğiz ama ben bugün okula gitmedim. Niye virüs girmiş? Ne oluyor lan? Hay. Aha, okuldan ablam ve en büyük ablam aslında 5. hava diye düşünüyorum. Yok ya. <laughs> Nereye gider Sultan? Nereden en büyük ablam nereye giderse ortancı da oraya gidiyor, Allah Allah. Neyse, tablet gerçekten virüs girdi, şu anda yok. Annem ben odada yok. Var, geçen videoda halı yoktu, şimdi halı var. Çorabım nasıl ya? Ben de niye? Ben tavana bile koymam. Tavan nasıl? Şöyle o yerle ortanca ablam alıyor. Şu ekran düz mü tutar? Böyle oldu. Bence böyle tutar. Zaten bir de uzun olur. Yemin ediyorum sinirden bunu yumruklayacağım. Telefon kendi kendine dönüyor. Ben ellemiyorum şu an. Kendi kendine havada dönüyor. Şaka yaptım. Bir ayna olmayan oda var. Yok. Gerçekten benim oğlum tek ayna olmayan oda. Ayna nerede? Yok. Artık tablet diyecekken tablette virüs var ya. Reklam çıkıyor oğlum. Virüs girdiği belli. Neden? Yemin ediyorum bir daha tablette ne oynayamayacağım. Yemin ediyorum hızlı sabah olsun ben. Ağlamaktan kalp krizi geçireceğim şu anda ya. Önce çok fena ağlamıştım. Virüs. Herhalde o tablette çok fazla video var ya. Yani videolar yayınlanmıyordu. Ben boşa çektim hepsini. Roblox videoları, tüm videoları sileyim. Sadece Roblox kalsın. Öyle bir şey mi yapsam ya? Tüm videoları silsem sadece tabletteki, telefondaki tablet videolarından bahsetmiyorum. Böyle böyle elim nasıl gözükmüyor oğlum? Elim tam ortasında oluyor. Bak. Bakın gözükmüyor. Görüyor musun? Anda elim kameramın üstünde ama gözükmüyor işte ya.
Ama artık tabletim yok. Bunun mu kanıyor lan benim ağlamaktan bunun kanaması mı geçirim yok ya. Ama tabletim ıslık sesimi çaldım ben az önce. Nasıl çaldım? Yok lan. Öyle çalmamışımdır ya. Neyse, tabletim bozulduğu için bayağı üzgünüm şu anda. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız videoyu like, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Şuraya.